Neşeli su aygırı Kaju. Bir varmış bir yokmuş. Afrika'nın sıcak ormanlarında büyük bir gölet varmış. Bu gölette birbirinden farklı hayvanlar yaşarmış. Gölet sakinlerinin her günü sakin ve aynı geçermiş. Yıllardır gölette yaşayan su aygırı Fiyonk doğum yaparak bu sakinliğe son vermiş. Gölet sakinleri bilmiyormuş ama aslında o günden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacakmış. Tüm hayvanlar heyecanla Fiyonk ve eşini tebrik etmişler. Herkes çok heyecanlıymış. Doğar doğmaz gözlerini açan minik su aygırı annesine ve babasına gülümsemiş ve ardından kıkırdamış. Tüm hayvanlar doğar doğmaz kıkırdayan bir su aygırı ilk defa görüyormuş. Kurbağa Tay Tay, "Fiyonk, adını Kıkır mı koysanız acaba?" demiş. Tüm hayvanlar gülmüşler bu isme. Fiyonk söze atılmış. "Biz babasıyla düşündük, adı Kaju olacak" demiş. Günler günleri kovalamış. Kaju göletin maskotu olmuş ve çabucak büyümüş. Annesinin boyuna ulaşmış. Kaju doğduğundan beri gölette her zaman şenlik varmış. Göçebe kuşlar gidecekleri yere gölete uğramadan gitmez olmuşlar. Kaju her sabah uyanır uyanmaz gölete atlar, birbirinden güzel şarkılar söyler ve kahkahalar atarmış. Suda eğlenirim pom pom pom, burada eğlence tam tam tam. Kaju bazen de öyle şeyler yaparmış ki hepsi Kaju'ya şaşırıp kalırmış. Bir sabah orman kuşları göletin üzerinde uçarken Kaju'nun sesi yankılanmış. "Bugün suyun üstünde dans edeceğim" demiş. Kuşlar gülüşmüşler. "Ama Kaju, sen çok büyüksün, suda dans edemezsin" demişler. Kaju inat etmiş. "Neden olmasın ki?" demiş ve başlamış dans etmeye. Kocaman gövdesiyle bir dönmüş, bir zıplamış, göletteki sular etrafa sıçramaya başlamış. Kurbağalar şemsiyesiz kalmış, papağanlar kanatlarına su sıçramasın diye kaçışmışlar. Ama herkes kahkahadan yerlere yatmış. O gün Kaju suda dans eden su aygırı ilan edilmiş. Kaju'da eğlenceler bitmezmiş. Ertesi gün olunca arkadaşlarına seslenmiş. "Arkadaşlar, suyun altında baloncuk yapma yarışması oynayalım mı?"
Yapalım, yapalım diye hep bir ağızdan bağırmışlar. Yarışma başlarken Kaju, Kurbağa Taytay, Timsah Filfil ve Flamingo Lala yerini almışlar. Ve yarışma başlamış Kaju'nun düdüğüyle. Kaju o kadar gülmüş ki su altında dev baloncuklar oluşmuş. Hatta bir tane balon o kadar büyükmüş ki kurbağa Taytay'ı yukarı fırlatmış. Taytay bağırmış. Ben uçuyorum galiba. Kaju kahkahalarla suya batmış. Baloncuk hava yollarına hoş geldin demiş. Hep beraber kahkaha atmışlar. Gün sonunda herkes gülmekten yorulmuş. Ama çok mutlularmış. Kaju'nun bu halleri göletin adını bile belirlemiş. Neşe Göleti olmuş bundan sonra göletin adı. Günler böyle akmış gitmiş. Mutluluk bulaşıcıdır ya, onlar da Kaju'nun varlığıyla mutlu mesut yaşamışlar gölette. Masalımız da böylece bitmiş. Abone olup beğenirseniz Kaju'nun yeni maceraları da gelecek. Görüşmek üzere.